Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Aynı zamanda Telegram duyuru ve Telegram chat grubumun linklerini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan kesinlikle katılmayı unutmayın. Bugün sizlere gerçekten güzel bir kazancı olacak bir airdrop tanıtacağım. yedi dolarlık bir airdrop. Bu videomda bu airdrop'a nasıl katılabiliriz? Cüzdanımıza ne zaman yansır ve bunu farklı bir Türk borsasına ya da T L olarak nasıl çekebiliriz? Bunları hepsine cevap vereceğim arkadaşlar. O yüzden videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu arada bu airdrop'ta kimlik onayı yapmanıza gerek yok. O yüzden hepinizin katıl, katılıp kazanmasını istiyorum arkadaşlar. Öncelikle kayıt linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan e, siteye ulaşabilirsiniz. E, verdiğim linke tıkladığınızda sizle, e, sizleri böyle bir sayfa karşılıyor. Burada arkadaşlar mail adresi, şifre, şifre tekrarı ve buradaki kutucuktaki rakamları buraya yazıyorsunuz. Daha sonra burada send dediğinizde mailinize bir kod gelecek arkadaşlar. O kodu da buraya gireceksiniz. Daha sonra şartları kabul ediyorum dedikten sonra hesabınızı oluşturmuş olacaksınız. Şimdi ben hemen kayıt olup videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kayıt işlemini yaptıktan sonra sizleri böyle bir sayfaya yönlendiriyor. Burada sadece yapmanız gerekenler K Y C bir doğrulaması yapmanız gerekiyor. Bu da sadece arkadaşlar e, isim soyisim buraya yazıyorsunuz ve sadece buraya T C kimlik numaranızı yazmanız gerekiyor. E, aksi takdirde bu airdrop'tan yararlanamazsınız. Sadece isim soyisim ve kimlik numarasını buraya girmemiz gerekiyor. Şöyle ben videoyu durdurup bu bilgileri de dolduracağım. Evet arkadaşlar, biraz önceki sayfadaki bilgileri de doldurduktan sonra bakın burada onaylanmış olarak gözüküyor. Kesinlikle isminizi, soy isminizi tam ve doğru yazın ve e, kimlik numaranızı da kesinlikle doğru yazın. Aksi takdirde burada onaylanmaz. E, bunu da yaptıktan sonra e, şu hesap kısmında güvenlik kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Yine bu sayfaya yönlendirecek. Burada Google kimlik doğrulaması yani iki F A'yı etkinleştirmemiz gerekiyor. İsterseniz cep telefonuyla, isterseniz de Google kimlik doğrulama kısmından bunu yapabilirsiniz. Cep telefonu kısmında bazen kod gelmiyormuş. O yüzden sizlere Google kimlik doğrulamayla iki F A'yı etkinleştirmenizi istiyorum arkadaşlar. İsteyen tabii ki telefon numarasıyla da doğrulama işlemini yapabilir. Bakın buradaki kısma tıklıyorum. Hemen ben Google doğrulamasını yapmak istiyorum. Şöyle Burada öncelikle e, uygulamayı indirmenizi istiyor sizden. Tabii ki bunu kullanıyorsanız tekrardan indirmenize gerek yok. E, Burada sonraki adım e, kısmına tıkladığınızda e, Q, e, Q R kodunu arkadaşlar okuyamıyorum, İngilizcem iyi değil. Buradaki kodu arkadaşlar e, uygulamadaki e, okutucuyla, kod okutucuyla buradaki e, kodu okutuyorsunuz. Daha sonra sizlere bir anahtar veriyor. Bu anahtarı da kaydetmenizi istiyorum sizden. E, işinize yarayabilir. E, daha sonra burada sizlere şöyle gelelim. Burada arkadaşlar e, oluşturduğunuz şifreyi, yani girişte kayıt olurken oluşturduğunuz şifreyi e, yazıyorsunuz buraya. Burada tekrardan mailinize bir e, gönder tuşuna bastığınızda mailinize bir kod gelecek. Onu da buraya yazacaksınız. Daha sonra Google kimlik doğrulama uygulamasındaki kodu buraya yazıp e, kimliğinizi doğrula diyeceksiniz. Ben hemen bu işlemleri de hızlı bir şekilde yapacağım. Evet arkadaşlar, buradaki bilgileri de girdikten sonra bakın başarılı diyor. Buradan onayla kısmına tıkladığımızda yapmamız gereken birkaç işlem daha olacak. O yüzden videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın şu anda oturum açma parolası K Y C bir ve iki F A şu anda etkin arkadaşlar. Şimdi yapmanız gereken öncelikle Twitter hesabını takip etmeniz gerekiyor. Şuradan Instagram hesabını takip ediyoruz. Burada Instagram'daki, özür diliyorum, Twitter'da takip ediyoruz. Twitter'daki kullanıcı adınızı arkadaşlar biraz sonra sizlerden isteyecek. Daha sonra Telegram'a katılmanızı istiyor sizden. Şöyle webde aç diyorum ben. Bu arada burada e, takip edeceğiniz Twitter adresini, katılacağın, katılacağınız, konuşamıyorum, katılacağınız Telegram grup linkini e, açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. E, buraya da katılıyoruz şu anda. E, join dedim ve katıldım. Daha sonra bir form doldurmamızı istiyor bizden. Burada arkadaşlar e-posta adresine e, bakın şurada Bilaxy'ye kayıt olduğunuz mail adresini istiyor. E, burada da herhangi bir e-posta adresi istiyor. İkisine de e, Bilaxy'ye e, üye olduğunuz mail adresinizi yazın bence. Yani öyle daha sağlam olur. E, daha sonra bakın burada Twitter isminizi sizlerden istiyor, kullanıcı adınızı. Burada Telegram isminizi sizlerden istiyor. Burada da K Y C biri yaptınız mı diye soruyor. Buna e, yaptıktan sonra evet diyorsunuz. Eğer yapmadıysanız e, yapmadım daha sonra yapacağım e, kısmına da tıklayabilirsiniz. Şimdi ben şurada hemen yazıyorum. E, mail adresimi yazdım. İkisi de aynı. Daha sonra arkadaşlar burada e, Twitter kullanıcı adımı istiyor benden. E, şunu da şöyle yapacağız. Bakın burada benim kullanıcı adım gözüküyor. Hemen geliyorum şöyle. E, hemen geliyorum. Evet, şuraya arkadaşlar e, şöyle at falan koymuyoruz arkadaşlar. Şöyle.
E, böyle miydi? Bazen ismimi unutabiliyorum. Küçük harflerle bakın şu alttakini yazmanız gerekiyor. Başında et olan var ya, onu yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben şu an yanlış yazdım galiba. Şunların hepsi küçük. Evet, bunu da yazdıktan sonra burada sizlere Telegram kullanıcı adınızı soruyor. Ben hemen e, Telegram kullanıcı adıma bakmak istiyorum. Şurada arkadaşlar neredeydi? Settings kısmında e, şurada bakın sizin kullanıcı adınız var. Enes Filiz yirmi beş yazıyor burada. Şöyle hemen tekrardan geliyoruz. Şuradan bunu da yazıyoruz. Tekrardan bir kontrol edeceğim arkadaşlar. Şöyle settings kısmına geliyoruz. Enes Filiz yirmi beş. Evet. Şöyle bunu da yaptıktan sonra yes diyoruz. Bakın K Y C yaptım diyoruz. Şöyle bir hemen kontrol edelim. Evet. Bunu da gönder diyoruz arkadaşlar. Gönder dedikten sonra bu formu doldurduktan sonra arkadaşlar bir hafta içerisinde sizlerin bakiyesine eklenmiş olacak. Toplamda yirmi beş tane X C F token sizlere hediye edecek. Şunu hemen şuradan çevirme yapalım. Diyelim arkadaşlar bu gösterdiğim her şeyi yaptınız. Hesabınıza yirmi beş tane X C F coin yattı diyelim. Onları nasıl ve nereye çekebiliriz? Öncelikle e, diyelim yattığında X C F şöyle yazıyoruz. Bakın arkadaşlar burada sizlerin yirmi beş tane bakiye verecek. E, bu tokenden yani yirmi beş tane sizlere verecek. Bunu şurada exchange kısmında arkadaşlar hemen tıklayalım şöyle. Bu kısımdan geliyorsunuz. Bakın şurada sağ tarafta e, arama kısmı var. Buraya X C F yazıyoruz. Bakın Bitcoin ile takası var, Ethereum ile takası var ve dolarla takası var arkadaşlar. Burada isterseniz Bitcoin'e dönüştürüp e, yani elinizdeki X C F tokeni şöyle şurada sell kısmında diyelim sizde yirmi beş tane var. Buraya yirmi beş tane yazacaksınız. Tabii şu an bakiye olmadığı için bende gözükmüyor. Burada kendiliğinden zaten yüzde yüze tıkladığınızda burada Bitcoin fiyatını e, ve sizin bakiyenizi ve ne kadar e, Bitcoin e, ettiğini, yani sattığınız tokenlerin ne kadar Bitcoin'e e, eşit geldiğini burada göreceksiniz. Sell dediğinizde bunları Bitcoin'e dönüştürmüş olacaksınız. Daha sonra isterseniz arkadaşlar burada e, Bitcoin ile de farklı bir token, mesela Litecoin alarak şöyle yazalım. Litecoin diyelim. Elinizde Bitcoin var. Bunları Litecoin'e çevirmek istiyorsunuz. Geleceksiniz burada buy kısmında Litecoin al kısmında yüzde yüze tıkladığınızda arkadaşlar elinizdeki bakiye ile ne kadar Litecoin alabileceğiniz ve burada Bitcoin'in fiyatı e, işte hepsi gözükecek burada arkadaşlar. Sadece burada yüzde yüze tıklayacaksınız. E, Buy L T C al dediğinizde e, Litecoin almış olacaksınız. Daha sonra isterseniz şurada balans kısmında hemen şöyle inelim. Burada e, Litecoin'i çekmek için de arkadaşlar L T C yazıyoruz. E, daha sonra burada withdraw kısmından çekim işlemini gerçekleştiriyoruz. E, istediğiniz borsaya da bu Litecoin'i ya da istediğiniz farklı bir coin varsa e, buradan alabilirsiniz. Mesela X L M var mı bakalım. X L M yokmuş. Tron var mı? Şöyle T R X yazalım. Tron da yok. Dediğim gibi Litecoin ile arkadaşlar buradan çıkış yapabilirsiniz. İstediğiniz tabi mesela E O S var burada. E O S'la da çıkış yapabilirsiniz. Ethereum, Litecoin bu tokenlerle buradan çıkış yapabiliyoruz arkadaşlar. Ee, anlatacaklarım bu kadar. Ee, Twitter, e, Telegram ve bu formun linklerini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan bu airdrop'a katılıp kazanabilirsiniz. E, formu doldurduktan sonra arkadaşlar bir hafta Evet, bu airdrop'a formu Telegram grubuna, Twitter'ı takip ettiğinizde arkadaşlar formu doldurduktan sonra bir hafta içerisinde sizlere kazandığınız tokenleri balans kısmında şurada funds balance kısmında sizlere yatıracaktır. Bir hafta içerisinde bakiyenize yansıyacaktır. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olmak için YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda Telegram duyuru ve Telegram chat kanalıma da kesinlikle katılmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.